Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Yaşamış olduğumuz depremin üzerinden 30 günden fazla zaman geçti. Beşir Derneği olarak depremin ilk anından bu yana yaraları sarmak için durmaksızın çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlk anlarda yapmış olduğumuz arama kurtarma çalışmalarıyla pek çok canlının kurtarılmasına vesile olduk. Bugünlerde de yaraların sarılması adına insani yardım faaliyetlerimize durmadan devam ediyoruz. Gönüllülerimizin desteğiyle hazırlamış olduğumuz kumanyaları pek çok afetzede ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin hanelerine ulaştıracağız. 3500'den fazla gönüllüyle temel ihtiyaç malzemeleri dağıtıyoruz. Sosyal marketler ve psikososyal destek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Asrın felaketi diye nitelendirilen bir afet yaşadık. Yaraların sarılması için Beşir Derneği olarak bir yıllık çalışma planımızı, projemizi hazırladık ve bu minvalde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Allahu Teala bağışlarımızdan razı olsun. Onların destekleriyle sahada ve diğer şehirlerimizde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada çalışan, deprem bölgesinde çalışan gönüllülerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Gerçekten cansiperhane bir anlayışla sahada çalışmalarını yürütüyorlar. Yaraları hep beraber saracağız. Milletimizin, devletimizin ve depremzede kardeşlerimizin yanında olmak için gayretlerimizi sürdüreceğiz. Allahu Teala bağışlarımızdan razı olsun. Bugün buradan kumanyayı deprem bölgesine ve çeşitli diğer şehirlerde bulunan afetzede kardeşlerimize uğurluyoruz. Tabii bu çalışmalar bağışlarımızın desteğiyle hayata geçiyor. Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminde inşallah yaraları sarmak için sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Allahu Teala şimdiden hayırlarınızı kabul eylesin. Allahu Teala razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.